Onları da söyleme, özür dilerim, söylemek zorundayım ama kafası parçalanmış, yüzü gözü kan içerisinde bir adamcağız. Ona sarılıyorsun. Sonra ama kocanı bulduklarında bu beyni nerede, aşağıda bir yerde bulunuyor.
Kısığında.
Sol
Sağ kısığı mı sol kısığı mı ve ağzında takma dişi var, o da göbeğinin üstünde Didem Hanım.
göbeğin üstüne düşmüş, tamam mı?
Yorganın altında oluyor bunlar.
Yorgan. Bu arada sonrasında sen ona sarıldıktan sonra peki şimdi kocanı jandarmalar bulduklarında yorgan şuraya doğru çekilmiş. Sen yorganı mı çektin? Ne yaptın?
Hayır, ben yorgan morgan çekmedim. Ben bir yer kıpırdatmadım zaten. Ben zaten hastalandım. Eşimin karakolu aradım. Karakol gelinceye kadar ben zaten eşimin karşısında durdum. Yani ben ondan her zaman
Karakolu nerede aradın? Kimi aradın? Karakolu ne zaman aradın?
karakolu saat 9.30-10 gibi eşim vurulduktan sonra aradım. Eşimin akrabası olan
Nerede aradın? Telefonu nerede? Yani o...
eşim telefondan bağlandım. Evet, eşimin akrabası olan Nürvet, soy ismini Sarı mı bilmiyorum.
Peki.
Mürvet Hanım'la aramıştım. Karakol yolla bizim başımızda dayın kaybettik, olay var dedim.
Dur Rukiye, Rukiye dur canım.
Ben
Rukiye'cim peki o sırada eşin vefat etmiş. Kafası beyni parçalanmış. Çocuk orada. Sen eşini yani o dediğin insanı, kişiyi şeyin yanında mı aradın? Eşinin yanında mı aradın?
evet, eşimin kanının cininin arasında aradım ben. O şöyle evinin içinde şöyle bir ardıç var evimizin, köşkümüzün arkasında. Orada telefon çekiyordun, oradan aradım. Hatta Karaman'ı aradım. Böyle böyle dedim ya, Yılmaz amcayı kaybettik dedim.
Tamam.
Ne oldu diye sordular hatta insanlar. Abla gelelim mi, işte kimin var, yakının var mı? Kimsem yok dedim. Sadece Allah'la baş başayım. Nasıl telefon karakol aradım mı, arayayım mı dedi.
Peki Rukiye bir şey söyleyeceğim canım.
Ben de dedim ki efendim.
Sakin ol, hepsini konuşacağız zaten.
Hı.
Şimdi arkasından sen onu aradın, orada oturmaya devam ediyorsun. Peki o sırada nereden ateş edilmiş olabilir? Yani senin evinin ya içerisinde
Ateş bu şekilde durduğu zaman şöyle sağ tarafından, evin sağ tarafından olması lazım. Çünkü böyle dışarıdan ilişti.
dışarıdan mı ateş ettiler?
Çünkü içeriden olsa içeriden her türlü adam nereye gidecek, içeride adam zaten ya tutulur ya da kalbi durur.
Hmm.
Adam içeri dışarıdan tam eşimin beynini denkleyerekten, benim dışarı çıkmamın semasını bekleyerekten çıtırtı oldu ama çıtırtının ne olduğunu bilemedim, fark edemedim. Köpeğim vardı, çoban köpeği, sürüm vardı. Daha var 26-27 tane küçük baş hayvanım vardı.
Yani dışarıdan biri, dışarıda bir mesafe varmış, orada bir boşluk varmış tahtaların arasında Orhan Bey. Sonra gelince konuşacağız detayları.
Evet, tahta değil böyle
Yo, önce bir
Tahtaların arasında bir,
şeyler, duvarın
dinleyelim de ne anlatıyor.
tabii dinleyelim bir anlatsın.
üstünde germeler vardı.
Bir
Germeler vardı duvarın üstünde.
tarif etsene, yani o silahı ya o tahtaların arasında böyle saklayıp senin gitmeni o zaman bekledi. Sen dışarı çıkınca da babana pardon baba diyorum.
Eşini.
Babanızı, sizin eşini vurdu. Evet. Öyle mi?
Eşim Yılmaz Kılınç'ı kaybetti. Yani vurdu. O arada vurdu. Ben niye uğradığımı bilmiyorum zaten. Ben geldim ki eşim Kanlar cinler içinde elime et ve kan bulaşınca fark ettim eşimin, kaybettim eşimi. Ben niye uğradığımı bilemedim o yakta.
Peki ben şunu anlamıyorum.
Allah Allah dedim, benim sevenim.
Senin üzerinde bir, yani şimdi sonuçta kafası parçalanmış bir adama sarılıyorsun.
Evet.
Yani o sırada daha sonra senin üzerinde hiçbir şekilde bir kan izi man izi hiçbir şey yok, değil mi? Doğru mu Mercan?
Evet.
Çocuğun üzeri.
Yok.
Bir anlatır mısın? Bir
Üstünü
Yok.
bekle Mercan'ı.
değiştirdim mi dedi. Jandarma gözümün önünde sordu. Değiştirmedim dedi. Orada olay daha ceset yerinden kaldırılmadan üzerine kan bulaştı mı senin, üstünü değiştirdin mi dedi.
Değiştirmedim.
Hı hı.
Değiştirmedim komutanım dedi. Mahkemede hakime bile bu fotoğraflar böyle değildi. Oynanmış bu fotoğraflarla dedi. Sen kucakladım, başını böyle göğsüme bastırdım dedin. Ve o foto şeyde sen şey yaptın mı dedi hakim sana. Üzerine kan bulaştı mı dedi. Sen de bulaşmadı dedin. Peki bu adamın eline yüzüne kan cin bulaşıyor senin de. Nasıl sana imanına kan bulaşmıyor, üstünü değiştirmiyorsun? He?
Ben o adamın ben sade böyle elime soktum. Ben imanımı dayamadım. Bu şekilde dayadım.
Mahkemede göğsüme bastırdın mı başını dedi hakim sana.
Ben sade parmaklarımı.
Herkesi yalan çıkarmaya çalışma. Hakim de mi yalan söylüyor?
Herkes hayır.
Benim babamın oğlu mu hakim? He?
Senin baban oğlu en son Murat Kılınç'tan başkasına benim kocamı öldürdü.
Duydun mu?
Benim kocamın adında dosyası var. Murat Kılınç adına dosyası var benim kocamın.
Ne dosyası var? Bir söyler misin ne dosyası var?
Dosyası var.
Dosyası ne? Onu söyle bana. Neyden ötürü dosyası var?
Dosyası var. Tehdit, tehdit ve şiddet, tehdit ve
Sen! Biz nerede şiddet ettik babamıza?
kocamı tehdit ettiniz.
Dövdü mü?
Yıllardır kızı da olsun, oğlu da olsun tehdit. 9 hoşan suçluyorsun.
Acaba bunun nedenini hiç oturup düşündün
Hayırdır? Beni
Tamam, bir dakika.
mü?
suçlayamazsın. Hiç kusura kalma.
Bir dakika Rukiye, Mercan bir saniye.
Allah suçlamamış beni.
Ben yine olay anına gideyim. Olay anını merak ettiğim bir şey var. Bütün iddiaları zaten Rukiye gelecek, hepsini konuşacağız.
Ya böyle olmaz, gelsin Didem Hanım buraya.
Dövdüğünden gelecek geleceğim dedi zaten. O da Murat'ın yaptığını düşünüyor. Karşılıklı konuşacağız. Çünkü enteresan bir şekilde beraat ediyor ve bütün iddiaları da konuşacağız.
Şunu söylemek istiyorum Didem Hanım.
Ama siz de itiraz etmiyorsunuz. O da çok enteresan. İtiraz etmemişler,
Ya ben
Ablacığım bir şey söyleyeceğim.
biliyor musunuz? Bir dakika, ben şu takıldığım bir yer var.
Ben bir şey sormanızı istiyorum yani. Siz sorun benim yerime.
Lütfen unutma soracağın soruyu. Tabii sorarım, sen de sorarsın ama benim kafam şuraya takıldı. Şimdi Mercan, sen oraya gittiğinde yorgan buraya kadar çekili miydi?
Beni çıkarmadılar cesedin yanına.
Kim biliyor yorganın buraya kadar çekili?
En büyük abim biliyor.
Ha.
Durmuş Ali Kılınç.
Durmuş Ali biliyor.
Evet.
Yorganı peki bir şey soracağım. Yorgan çekili miydi yukarı kadar Rukiye?
Bunları biliyor musun? Yok. Hiçbir şeyden haberin yok tabii.
Rukiye yorgan çekili miydi?
Ya bunu getirin bana ya.
Yukarı kadar çekilmiş yorgan.
Eşimin üstü örtülü değildi.
Ya şimdi sana bir...
Eşimin sadece kafa tarafı açıyordum. Buna iddia ederim. Çünkü ben örtmedim. Eşimin kafa tarafı örtülü değildi. Bunları ispatlamasınlar.
Şimdi bakın oğlu Durmuş diyor ki, oğlu Durmuş, sakin ol.
Bu
Oğlu Durmuş diyor ki işte yorgan çekiliydi buraya kadar. Şimdi yorgan çekildiyse o zaman beyin parçaları yorganın altına nasıl girdi yani?
Bunu bir izah etmesini istiyorum.
Yani.
hayır,
Ama yorgan çekili
O yüksek
benim
değildi diyor.
aklıyla.
eşimin kafası örtülü değildi. Gelen kişiler tarafından örtülmüş olabilir, kan görükmesin diye. Ama ben asla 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 ben eşimin kafa tarafını örtmedim.
o zaman kafayı da örter gelen kişiler.
Tehdit. Ben eşimi öldürecekleyin bir yola çıkmadım. Ben eşimi ömür boyluğuna sevdim.
Kafası örtük değil.
Yıllardır sevdim.
Kafası örtük değil benim babamın.
Eşim olan.
Olay yeri inceleme onun fotoğraflarını çekmiştir zaten.
Örtükse benim babam örtükse içeriden birisi örttü belki. Nereden bileyim? Şaşkın olmuşum.
Örtecek olsa kafasını örter yara görünmesin diye.
Babam
Niye kafasını örtsün?
kim?
Cesedin üstünü kapatacak ya adam.
Niye?
Niye yara olmayan, bere olmayan, parça olmayan yer örtsün? Parça olan yer...
Kafasından yemiş ki kurşunu, dışarıdan kafasına yemiş ki örtülmüş. Niye örtüldü acaba?
Rukiye, insanın aklıyla oynama.
Neden örtüldü? Şimdiye kadar perişan oldum. Siz de uğraşacaksınız,
Daha olacaksın.
Dur dur dur.
ben de uğraşacağım ama ben
Bırakmayacağım senin yakanı.
Mercan tehdit etmeden hukuki çerçevede yapacağız biz bu yayınları.
kazanacağım Allah'ın izniyle bu olayları.
Rukiye, ben şunu merak ediyorum. Sizin bir çoban köpeğiniz var mıydı canım?
Ben de senin gibi yanıyorum.
Rukiye, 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 Rukiye duyuyor musun beni?
Benim bir alem idi. Benim eşim
Ha, çoban köpeğin var mıydı?
ses vardı, çoban köpeğim
Çoban köpeği. Tamam, bekle. Şimdi ben çoban köpeği varsa, dışarıdan silahlı biri geliyorsa ne kadar mesafede bilmiyorum ama havlamaz mı çoban köpeği?
Havlar çünkü köpek o adamı zaten tanıyor. Eve gide gide gele gide gele adama alışmış o köpek.
Köpek alışmış ablacığım.
He, o zaman köpek havlamadığına göre köpeğin tanıdığı biri.
Minicik bir köpeğim var.
Değil mi Rukiye?
15 metreden tanıyor yabancıyı.
Dur Rukiye, o zaman köpeğin tanıdığı biri mi acaba?
bak Mercan Dursun biraz şiddetlenirse ben de şiddetlenirim. Bak ben şu an kırsal bölgesi diye bir yer var. Oradan köpeğim ördü. Eşime dedim ki burada bir gelen mi var? Bir şey var dedim. Eşim de dedi ki kara böcek geldir onlara dedi. Davarın kokusuna dedi, iyisine dedi. Ben gene bir şey etmedim.
Bir ses geldi diyor.
Sonra dedim bura birileri geldiler dedim.
Aa.
Ondan sonra 1-1,5 saat, en fazla 2,5 saat eşimi kaybettim ben. Bu bir yerde sinirlenmiş, gelinmiş benim evimin çıkmasını, benim çıkmamı mı kastediyor? Benim çıkmamı mı takip ediyor? Ben yıl 12 ay o dağlarda kalırım. Yıl 12 ay ben dostumu, düşmanımı bu kadar bilemeyecekleyin, deli miyim, divana mıyım? Benim eşimi öldürdüyse oğlum Murat Kılıç'tan başkası dönmez. Çünkü bundan öncesi eşim tehdit etti.
Bir nokta koy ablam. Bir şey soracağım.
Bir dakika.
Dosyalarında eşim olan Yılmaz Kılınç, eşim olan Yılmaz Kılınç evlatlıktan reddetti. Neden reddetti acaba?
Bilmiyoruz. Nerede reddetti?
Neden reddetti? Reddetti konuyu bir söyler misin?
Ya bu kadın niye yalan söylüyor?
Bağırma, bağırma.
Ben anlamıyorum.
Bağırma.
Sakin
Zorunlu.
Sakin ol.
Mercan.
Bağırma.
Murat söyle bakayım ne söyleyecektin? Bir nokta koysun.
Peki ablacığım, o soruyu ben de sormak istiyorum hep kendisine.
Bir o soruyu merak ettim. Önce o soru. Hı.
Bunu ama ben muhatap olmak istemiyorum. Siz sorun benim yerime.
Tamam, sen söyle bana, ben yazayım.
Peki düşünün ki farz et ki ben babamı gözden çıkardım.
Duyuyor zaten. Rukiye dinle. Rukiye dinle. Ha. Tehdit ettin mi babanı?
Hayır, asla.
Hı.
Ben babamı gözden çıkardığımı varsayalım. Kendi niye yaşıyor o zaman?
Evet.
O zaman onu da öldürürdüm diyorsun yani.
Yani
Hayır.
Ben yapmış olsaydım diyorsun.
Ben yapmış olsam kendi neyi yaşıyor o zaman? Neyi nefes alıyor hala?
bizden biri bunu babamızı evet bir orada olayda bu olayda biri ölmesi gerekiyorsaydı o da oydu ama biz yapmadık bunu.
Bak ablacığım, ben vicdanlı, merhametli bir insanım. Bunu kardeşimin elinden alan da benim.
Nasıl yani?
Yani bunu biz kaçtı geldi. Biz bunu yakaladık.
Hı hı.
Kardeşiyle kardeşlerine teslim ettim ben bunu.
Babanla beraberken mi kaçıyor yoksa öncesinde mi kaçıyor?
Babamın yanına gelmek için köyün çevresine kaçıp geliyor.
Babamın yanına gelmek için bize ne çektirdi ablam bu?
Dün konuşmuştuk ya.
Ben bunu kaç defa tuttum. Götürdüm kardeşlerine teslim ettim. Dedim ki kendi boynunuzu kırın. Şu kardeşinin sahibi götürün zincirle bağlayın dedim.
Sen niye bu kadar sahip çıktın ben anlamadım. Sana ne? Yani niye bu kadına sahip çıkıyorsun? Madem sevmiyorsun.
Kim?
Şeyden Rukiye'ye niye gidiyorsun buluyorsun abilerine teslim ediyorsun?
Bizim başımıza geliyor abla. Bizim evimize geliyor.
Ha.
Evimize gelmesin diye uğraşıyoruz.
Bize evimize gelmesin. Huzurumuz kaçtı bizim.
Yani babamdan uzaklaştırmaya çalışıyoruz.
Ben niye sahip çıkayım?
Hı.
Şimdi ağzımdan bir şey çıkacak yani.
Sahip çıkmadım hiçbir zaman diyorsun.
Hiçbir zaman kesinlikle bak.
Hiç sevmedi.
Oldu bitti. Bu kadın ilk geldiği tarihten itibaren ben bu kadını bu evde hiçbir zaman istemedim. Hep anneme de dedim. Anne bu kadını bu evden gönderin. Bizim başımıza bir olay açacak bu kadın. Bir belası var bu kadının dedim ya. Çünkü bunun bakışları bakışları tuhaf tuhaf böyle insanları süzüşü. Sevmedim kadını bir türlü. Alışamadım, ısınamadım. Hiçbir zaman da evimizde kalsın istemedim.
Kızım sen benim yuvamı yıkacaksın demiş. Evimden git demiş. Annemin kolunu böyle hartadanak ısırıktı Didem Hanım. Altlı üstlü dişleri geçikti. Kadının kolu mosmordu. Ora düşme noktasına geldi.
Bir dakika bir şey söylüyor. Ne söylüyorsun Rukiye? Duydum bak.
Duydum, onları duydum da annesi de bana dedi ki Murat'ı öldürdürürüm seni, kestiririm seni oraya. Beni kastettiler ablam. Niden Hanım beni kastettiler. Niye kastettiler? Ya ben bir hasta olarak vardım. Benim evimi dağıtacak, benim kocamı işte benden soğuttun diyor annesi. Ya
Olmadı mı?
doktorudun
Babam
Olmadı mı?
baban doktorudun ki ben.
doktor mu? Sen koca bulmaya geldin babama ama babama yapıştın.
Babam da. Babama yapıştım. Tabii ki babana yapıştım. Allah'ın iniymiş ki babana yapıştım. Babandan başkasını gördün mü?
Allah Allah.
Peki Rukiye bir şey söyleyeceğim.
Evinceden.
Sen geldiğinde anneleriyle evliymiş. Ayşe Hanım da evliymiş. Evli bir adamla bir yakınlaşman oluyor.
Evet.
Bunun neresi doğru Rukiye'ciğim?
Neresi doğru bilmiyorum artık. O Allah'ın Allah'tan başlamıyorum ya. Sen kim oluyorsun? Sen... Bak hakaret yapma, hakaretim sokuyor.
Bak hakaret et. Sakin ol.
Sakin ol gülüm.
Sakin ol. Sakin ol.
Anacığım.
Sakin ol. Sakin ol ki her şeyi konuşalım.
Yapma gülüm yapma.
Buyurun.
Benim aklıma bir şey takıldı. Az önce Rukiye Hanım şöyle bir şey söyledi. İçeriye geldiğimde kızım yanında.